Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere öyle bir bere yapıyorum ki yirmi beş bin dört yüz T L'ye satılan çok ünlü markanın beresi. Çok ses getirmiş, yapımı çok basit olan beremiz çok uçuk fiyatta, yirmi bin üzerinde şapkalar şu anda satışta. Ölçüsünü, sayısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de benimle birlikte hemen örmeye başlayın diyorum. Hadi birlikte yapalım. Miu Miu şapkasının yapımına başlıyoruz. Esnek lastik başlıyoruz. Bir önceki videoda yapılışını gösterdim sizlere. yüz dört artı bir eşittir yüz beş ilmek şişimize atıyoruz. dört milim şiş misinalı kullanıyorum. kırk santim uzunlukta. E, kafa ölçüsü ebatımız elli iki santimden elli altı santime kadar uygun oluyor arkadaşlar. E, ipi de nasıl ayarlayacağız derseniz dört milim şişe uygun iple yapabilirsiniz. Yumaktan gelen ip arkada. İpimizi ayarladım. Bu şekilde işaret parmağımızı alıyorum. Arkadaki ilmeği bu şekilde aldık. Burada bir kilitleme yaptık ve bir düz bir ters yapar gibi başlamayı sadece baş parmaktaki ipimizi yerini değiştirerek bu şekilde devam ediyorum ilmeklerimizi atmaya. yüz beş ilmek e, attıktan sonra bir düz bir ters örmeye başlıyoruz. yirmi sıra örelim arkadaşlar. Daha sonra e, altı sıra e, haroşa görüntüsünde e, bir sıra düz bir sıra ters olarak devam edeceğiz. Döne döne ördüğümüz için. Yani on iki sıra örmüş oluyoruz. Önden bakıldığında haroşa kısmı altı sıra olacak arkadaşlar. Bir sonraki işlemler için e, buraya kadar örüp gelelim. İlmeklerimizi şişe attık. Şimdi birleştireceğiz. Şu şekilde görüyorsunuz. Hep iki iki oluyor arkadaşlar. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Birleştirmeye geldiğinde buradaki ilk ilmeğimizin içerisinden girelim. Diğer şişteki ilmek bu arasından çıkaracağız arkadaşlar. Şu şekilde birbirinin üstünden atlatıyorum.
İpimizi sıkılayalım. Düz ters örmeye başlıyoruz. Biraz ilk sıramız sıkılı olduğu için burada işlemi korkmayın zor diye, çok kolay aslında. Bakın örmeye başladık. Bir düz, bir ters. İnanın herkes yapabilir. Hem çok güzel örneğimiz, beremiz, hem de örülüşü çok kolay. Bu şekilde devam ediyorum. yirmi sıra ördükten sonra bu başlangıç noktamızda ilmekleri düz olarak örüyorum. Tekrar bu bitişe geldikten sonra ilmekleri ters olarak öreceğim. Bu şekilde altı sıra haroşa olarak görünmüş olacak. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bitiş noktamızdayım ve ters örgümüzü devam ediyorum. Düz örgüler ters örgü oluyor bu sırada. Sonra tekrar düz, daha sonra tekrar ters, bu şekilde örgümüzü devam edelim ve gelelim. Ters ve düz örgümüzü de ördükten sonra en son düz örgüde bitiriyoruz. Bundan sonra yine bir düz bir ters lastik öreceğiz arkadaşlar. on beş sıra lastik örelim ve gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kesim yapacağız. Dörde böleceğiz. Buradaki düzleri baz alıyorum. bir, iki, üç tane düz. Hemen yanına bir ayraç takıyorum. Bir başlangıçta aralarda da on tane düz sayıyorum. Ayraç takıyorum. Tekrar üç düz sayıp ayraç takalım. Bu şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar, ayrımları yaptım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Hemen buradaki ters ilmeğimize aparatı veya ipi bağlayalım. Arada on tane düz var. Yine e, araya bağlıyorum. Burada üç tane düz var. Yine araya bağlıyorum. Bu şekilde böldüm. Şimdi kesme işlemleri yapacağız. İlmeğimizin yönü ne tarafsa bu taraf bu tarafa bakacak. Diğer taraf bu tarafa bakacak arkadaşlar. Bu üç ilmekte azaltma işlemi yapacağız. Yanındaki bu ters ilmekle birlikte örüyorum. Tersi örüyorum. Düzü örüyorum. Tersi örüyorum. Buradaki iki ilmeği yine bir alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimiz azalacak.
İlmekleri azaltırken burada ters ilmeğimizle birlikte düz ilmek bu tarafa bakacak arkadaşlar. İlmekleri ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kesiyorum. Ters örgümüz ters, düz örgümüz düz, ters örgümüz ters. Bu tarafa bakan düz ilmeğimizi yönünü değiştiriyorum ve bu iki ilmeğimizi birlikte alıyorum. Düz ilmek, ters ilmek, bu şekilde bir sonraki yere kadar geliyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Kesme işlemini sıra sonuna kadar yapıyorum. Daha sonra düz ilmekler düz, ters ilmekler ters olmak üzere bir sıra örüyorum. Bir sırada kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burayı ördük. Şimdi kesim yerine tekrar geldik arkadaşlar. Şu şekilde biraz gevşetirseniz çok rahat alacaksınız. İlmeğimizi ikisini birlikte alıyorum, kesiyorum. Buradaki ters örgümüz, düz örgümüz, ters örgü, Düz ve ters ayracımız burada kesim yapılacak. Bu ilmeğimizin yönünü değiştirelim ki bu tarafa baksın arkadaşlar. Bu şekilde örgümüz devam edecek. Aynı kesim noktalarında kesiyorum. Buradaki başlangıç yerine geldiğimizde düzler düz, tersler ters, düzler düz, tersler ters olarak bir sıra örüyorum. Bir sonraki sırada yine aynı yerlerde kesme işlemi devam edecek. Bu on ilmek olan yerler e, azalacak, sıfıra düşecek arkadaşlar. Örelim ve gelelim. Bir sıra kesmeden ördük arkadaşlar. Şimdi aynı noktadayım. Yine kesim olarak ne yapıyorum? İlmekler sağa bakacağı için biraz gevşetiyorum. Bu şekilde alıyorum. İki ilmeğimizi, ters ilmeğimizi örüyorum. Düz ilmek, ters ilmek. Şimdi bir sonraki kesimi sola yapacağız. İlmeğimizi bu şekilde baktığı için yönünü değiştiriyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum. Kesme işlemleri aynı şekilde devam edecek. Bir sıra örüyorum. Bir sıra sonra kesme işlemini yapıyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Bu bir sıra e, düz ördüğümüzde de ters örgüler ters, düz örgüler düz gelmekte. Daha sonraki sırada kesim yapıyoruz. Kesimlerimizi aynı şekilde devam ettiriyorum. Buradaki on düz olan yer azalmakta. Kesme işlemleri bitti. Artık ilmeklerimizin kesim arası kalmadı. Görüyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç olan düz. Burada bir, iki, üç olan düzün arasında hiçbir ilmek kalmadı. Şimdi iki, iki toplayalım ve kapatalım. Yani ters ve düz ilmeğimizi birlikte alıyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Ters ve düz ilmeğimiz bu şekilde sonuna kadar devam ediyorum.
İlmekler hep düz ilmek kaldı. on iki ilmeğimiz kalıyor. Ters ilmekler bitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi örgümüzde nasıl kesme işlemi yapıyorsak aynı şekilde ilmeklerimizi kesiyoruz. Şişimizi alıyorum ve kesme işlemini yapıyorum. Örmesi o kadar keyifli ki arkadaşlar, büyük bir zevkle öreceksiniz. Gençler çok rahat örebilir. Hatta aile büyüklerine ördürüp bu güzel beremizi hemen takın istiyorum. Videom tam da buraya kadar, umarım yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bu şekilde sade kullanabilirsiniz. Ya da üzerine yazıyı veya başka bir desen yapıp bu güzel beremizi takabilirsiniz. İpimizi burada kilitleyelim. Biraz uzun bırakıyorum. Bir iğne yardımı ile içeriden temizleyelim arkadaşlar. Şu görüntümüz güzel olsun. Dikelim ve bitirelim. Tersini çevirdim. İlmeklerden birer tane atlayarak bu şekilde dikiyorum. Başladığımız yere gelelim ve ipimizi sabitleyelim. Böyle temiz, güzel bir bitiş oldu.
Bu şekilde göstermek gerekirse böyle sade kullanabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz figürü yapabilirsiniz. Yazı yazabilir, baş harfinizi yapabilirsiniz. Çok kullanışlı, çok şık bir bere oldu. Yazıyı istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Bu zemini de istediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şiş numaramız iki veya iki buçuk olacak. iki ile örüyorum. on yedi ilmek başladım. Düz örgü örüyorum ve on beş sıra bu şekilde ördüm. Şimdi yazıyı üzerine yazmaya, yani işlemeye başlayalım. Daha sonra bitireceğiz bu güzel çalışmamızı. Ve final. Benimle örüp kaydeden, abone olan arkadaşlarım, abonelikten çıkmadığınız için teşekkür ediyorum. Ara ara sizlerle bu şekilde markalı güzel çalışmalar, viral olmuş çalışmalarla sizlerle olmak tabii ki istiyorum. Ara ara bunları da sizler için yapıyorum. Tüylü iplerle ördüğünüzde arkadaşlar bu yazıyı yazdığımız kısım için bu şekilde kapatabilirsiniz. Tüylü iplerle ördüğünüz zaman da e, inanın o geçişler görünmüyor. Şu şekilde ara kısımlara da yapabilirsiniz. İki e, kesim yaptığımızın ara kısmına gelecek şekilde de yapabilirsiniz. İster önde takın bu şekilde yazıyı, ister yanda olsun, ister arkada olsun. Şahane bir bere oldu. yirmi beş bin dört yüz liralık marka beremiz elli gram veya yüz gram yumaklarla yaptığınızda inanın yüz lirayı bile bulmadı, bulmuyor. Sizler için keyifli örmeler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki projeye kadar kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.